Bugün de burada 2-5 Mayıs tarihlerinde Rize Dernekleri Federasyonu olarak Rize Valiliğimizin himayesinde yapacağımız Rize Günleri'nin hazırlık çalışmasındayız. Yöresel ürün satan firmalarına kadar en ünlü markalarımızın hepsi şu anda Ankara'ya geldiler. Rize'nin dışında hiçbir esnafımız yok burada. Çay tarımının kanunun çıkışının 100. yılı ve yarın burada biz açılışımızı çay tarımının, çayın ilk hasatını Ankara'da yaparak başlayacağız. Yani çay Rize'de hasatı yapılır ama yarın protokolümüzle birlikte kurdele yerine biz burada çay makaslarımızla çay keserek açılışımızı yapacağız. Çayın 100. Yılında Rize başkentte bunu kullanıyoruz. Diyoruz ki bizler Rize Dernekleri Federasyonu olarak tüm derneklerimizde, tüm belediyelerimizde, kaymakamlıklarımızla beraber Ankara'da iz bırakacağız kesinlikle. Yani bizler Karadeniz insanı olarak karakterimizi, neşemizi, heyecanımızı buradaki günlere de şey yapacağız. Farklı etkinliklerimiz var. Dört mevsim turizm diyoruz. Dört mevsim Rize diyoruz. Rize artık sadece yazları salıncağın üzerine binip bulutlar üzerinde fotoğraf çekilen yer değil. Kayak yapılan bir yer aynı zamanda. Kış turizmin olduğu bir yer. Dört mevsim turizmi burada tekrardan gündeme getireceğiz. Aynı zamanda atığı getir, çayı götür diye bir sloganımız var. Atığı getirin, çayı götürün diye bir sloganımız var. Çünkü bizler Türkiye'nin ilk sıfır atık ilk tanıtım günlerini gerçekleştiriyoruz. Burada çevreye duyarlılığımızla ilgili olarak mesajlar vereceğiz. Yani bizler sadece yağ peynir satılan bir etkinlik değil, aynı zamanda içi dolu olan kültürel etkinliklerin olduğu bir gün yapıyoruz burada. Tulum, kemençe hiç susmayacak. Sabahlara kadar burada horon olacak. Horon halkasına tüm hemşehrilerimizi, dostlarımızı bekliyoruz. Yaklaşık 11 tane sanatçımız konsere çıkacak. Selçuk Balcı, Koliva, Hülya Polat, Volkan Arslan, Herem gibi birçok sanatçımız sürekli her gün konserler verecekler. İçerideki salonumuzda da 53 tane konferansımız, panelimiz, seminerimiz olacak.
Aramızda 1,5 kilometre var.